Kağıthane Belediyesi olarak Kağıthane Meydan Açık Otopark açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu otoparkı da hizmete alırken de şunu düşündük. Sadece araçların park yerinden ziyade, görüntü kirliliğinden ziyade yeşil otoparklar olsun istedik. Kağıthane Meydan Açık Otoparkımız şimdiden İstanbul'a ve Kağıthanemize hayırlı uğurlu olsun.
Bu güzel açılışta hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Belediye başkanıma ve ekibine şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de davetlere icabet ettiğiniz, hoş geldiniz diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun inşallah.